Hepinize merhaba arkadaşlar. Süs Tavukları Diyarı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi yeni kuluçka makinamızı aldık. İster istemez küçük makinamız yetmiyordu. Büyütelim dedik. O da 300'lük 400'lük derken ya dedik bir demlik 500'lük olsun. Şimdi 500'lük makinamız geldi. Birazcık yani büyük gelmiş. Gördüğünüz gibi makinamız burada. Şimdi bunun açılışını yapacağız. Biraz da tanıtımını yapalım. YouTube'da galiba bu aradım. Birkaç arkadaş 400'lü falan çekmiş. Bunu çeken yok. Makinamız 500 artı 200'lük. Yani 500 isterseniz 500 çıkım, isterseniz de parçalı yükleme yaparak 200 çıkım yapabilirsiniz. Yani hepsini beraber yapabiliyorsunuz. İsterseniz de parçalı parçalı da yükleme yapıyorsunuz. Şimdi makinamızı açmaya başlayalım.
Hadi baba. Şimdi biz de
Dur bakalım.
onu biraz yapalım. İyice bakayım.
Bakalım Alperen'ciğim.
Bakalım nasıl makamızda. Ben açamayacağım. Şurada delikler var. Şurada.
Dur oğlum.
Şuradan alsana delikler. Şunlar güzel. Şurada. Oğlum ne kadar güzel. Oğlum ne kadar abartıyor lan. Ne kadar lan. Ya oğlum kaç tane?
Çık bakalım oradan.
Kaç tane olmuştu? Bak şuraya da açar mısın biraz? Şuraya da açsana, orada da var. Bant var. Şimdi arkadaşlar, şimdi makinemizi açalım bakalım. Oğlum ne yapıyorsun? Aa, şuraya bir delik var. Delikler gözüküyor mu? Oğlum nereye attın sen? Baba açsana. Hazır mısın anne? Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Hazır mısın? Aa.
Gördüğünüz gibi makinamız çıktı. Değil mi Alperen'cim?
Evet, açıldı. Baksana, baksana, baksana. Şu süngerleri çıkartsana oraya. Şurada süngerler var. Şunlar var. Var var. Bu da bir tane. Tamam, al bakayım ben açayım. Bunu da.
Ay baba açalım.
Alperen'cim var böyle.
Açayım mı süngerleri anne? Anne süngerlerini çıkartayım anne.
Dur bakalım Alperen'cim.
Açayım mı süngerlerini? Açayım, bakacağım içine. Bakayım anne. Baba şunun süngerlerini çıkartayım arkasındakini.
Dur bakalım, bakacağım Alperen'cim, dur.
Deneyeceğim şimdi makineyi. Makineye baksana. Makine büyüğünü aldım. Şimdi makine büyüğünü aldım. Anne süngerlerini açayım mı? Şunu açayım. Şunu açayım. İçine bakacağım. Açmadı bir içine. Baksana baba.
Evet Alperen.
Şunu açayım süngerini.
Makinamızı
Bakayım abi.
çıkarttık.
Baba. Makine bir şey dersin.
Biz de bakacağız. Beraber Alperen'le makinamızı inceleyeceğiz.
Hı hı, bak.
İnceleme videosunu bir detaylı bir şekilde çekeceğiz.
Bak.
Makinamızın.
Baba. Şunu da açayım abi. Oldu.
Bakalım bir Alperen'cim.
Sıkıştı bu.
Bakalım bakalım. Gördüğünüz gibi
Vay.
içi de bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5.
Doğru.
5 katlı. Arkadan 2 raflı. Yani 500 tane yumurta alıyor. Burada da 1 burada ondan sonra çıkım yerleri var. Yavaşça açalım bakalım bir. İçinde neler var. Bu birinci viyol. Bu ikinci viyol. Bu üçüncü viyol. Bu dördüncü viyol.
Anne. Baksana doğru.
Bu 5. Bu 6.
Oha oha nasıl bir yapmışlar.
Bu 7.
Aşağı boğa makinesi de gelmiş. Baksana boğa makinesi de gelmiş. Paketlemişler.
Bu 8.
Ha, boğa makinesi falan gelmiş ha.
Evet oğlum.
Boğa makinesini de açacağız mı abi? Baba niye demir yapmışlar ya? Neden demir yapmışlar oraya? Sıvı. Demirin zaten sıvı onun. Onun 2-3 tane demir vardı. 3 tane kaldı. Baksana 2-3 tane demir.
Bunlar
Baba.
garanti belgesi. Buhar makinamızın şeyi.
Şuna bakayım.
İçine girmem lazım.
Baba içine mi girmeye lazım? Makine de diye çıkarsın. Makine dizi de çıkar. Makine değil.
Bunu arkadan çıkartacağız Alperen'cim. Çıkmıyor.
Nasıl çıkartacağız babaya? Bu ama baba arkasından mı yapacağız? Bu bizim ikinci yağımız. Baksana anne. Aynı makineye benziyor. Bunu benziyor ağzına. Bu olmaz. Aynı bana benziyor ya. Aynı süpürgeye benziyor. Ayna baksana anne. Anne bu makinenin bodasına benziyor. Anne makinenin var.
Burada buhar makinamız var.
Baba buhar makinesi mi ya? Ne işe yarar anne?
Burada da ayarlamalı viyollerimiz var. Şu anlık makinamız arkadaşlar bu şekilde. 500 artı 700'lük. Veli abiye selamlar olsun. Bizim için yaptı. Bu makinamız 24 milim sandviç panelden oluşmaktadır. Ve normalinde 22 santim fan bulunurken bunda gaz makinalarında kullanılan 25 santimlik büyük bir fan var. Arkada görünüyor. Bu hem sessiz çalışıp hem deviri yüksek dönmesi için yapıldı. Artı ondan hariç 38 dereceyi geçtiği anda da ayrı bir tane daha fan var. O da içerideki sıcaklığı soğutmak için. Soğutma fanımız da ayrıdır. Şu anlık makinamız bu şekilde. İkinci aşamada da makinamızı çalıştıracağız. Ondan sonra da bir video daha çekeceğiz. Tanıtımını detaylı olarak yapacağız arkadaşlar. Şimdiden hepinize selam olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Videomuzu beğenip paylaşıp yorum yapmayı unutmayın.